Merhaba değerli oyun severler. Bugün sizlerle Max Payne 2'nin 4. bölümüyle karşınızdayız. Şimdiden söyleyeyim, arkadan bir ses gelebilir. Camım açık. Hava bayağı bir sıcak oluyor öğlenleri. Gece de buz gibi oluyor. Biz de anlayamıyoruz. Hemen başlayalım. Chapter 5'te kalmıştık sizin de bildiğiniz gibi. En son ne olmuştu? Ne olmuştu? Ben de bilmiyorum. Neyse. Evet, burada kalmışız. Şurada. Bunu bayağı bir önce öldürmüştük. Sanırım burada ne yapacağımızı gene anlamamıştık. Ya ben niye uçtum? Pompalı var yerde. La gene uçtum ya. Hep elim şey alışkın kalmış hızlı koşmak için. Max zaten hızlı koşuyor. Buradan mı iniyorduk? Sanırım biz vanayı kapatmıştık ya önceki bölümde. Yani ben öyle hatırlıyorum. Şunu çevirdiydik beyler, değil mi? Evet, çevirdik. Şuradan silahları aldık hatta. Aynen. Silahları aldık, ettik. Çıkacağız. Şimdi ne yapacağız acaba? Yangın tarafına falan mı gitmeye çalışacağız? Yani şöyle bir gidelim bakalım. Kapılar kapalı. Asansör çalışacak mı? Yok, asansör patlamış zaten. Tamam, burada yer yok. Yukarı mı çıkalım? Hadi ben çok uğraşmayayım, biraz şey alayım şurada. Bir yukarı, bir dakika şuraya bakalım, şuraya bakalım. Sanırım üstten bir yere sığacaktı. Ben öyle hatırlıyorum. Bura mı acaba? Aynen, bence burası. Evet, şurada şey üflüyordu burası. Ne diyeyim artık. Ateş, gaz üflüyordu, doğalgaz. Burada yangın var. Burası biraz olsun sönmüş. Ateşli bölüme hoş geldiniz. Şöyle bir gezi verelim şuralara. Her yer yanıyor. Dur, yanma Max, yanma. Tamam, burada bir şey yok. Evet, burada bir yer var. Cam var. Camdan gidiyoruz. Of of, yandık Allah senin ya. Bütün kız için. Tamam, buraya yapacak bir şey yok. Dışarıda yağmur yağıyor. Dur dur. Ne yapabilirim lan ben burada? Hayır. Yok artık. Sanmam ya. Ha, şurada da yer varmış. Tamam. Kesin birileri gelecek ama. Of of of. Dedim ya, dedim abi. Nerede lan? Nerede oğlum o adam? Nereden sıktı o adam? Senin ecdadını ya.
Küfür etmeyeceğim diyorum ama etmedim zaten gene. Etmedim abi. Ah! Düştük. Ulan oğlum ya. Neredeyiz? Ta burada. Ta burada ya. Neyse o yakın. Şimdi adam nerede? Şundan mı gidecek? Hadi lan. Aha işte. Ha gelin. Ben de. Araba gelecek sanırım. Of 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 dayı. İyi bari çok can gitmedi ya. Dur save. Tamamdır. Tamam o da öldü. Ah keşke geçmeseydim, belki ileride daha çok ihtiyacımız olurdu. Neyse neyse. Şimdi şarjörümüz idare eder. Çok da fena denemez. Daha da kötülerini göreceğiz. Buradan mı gidiyoruz? Bir şey daha alalım. Bir dakika bir dakika, ateş mi ediyoruz? Allah Allah. Ben mi yanlış duydum? Bunu aşağı düşer mi? Düştü. Bak bak birileri var orada. Şurada birileri var. Gördün mü? Evet. Adamda pompalı var. Ha burası da var. Tamam tamam. Buradan da şey yapabiliriz. Şurada bir kişi var. Lan. İlk önce şunu alsak. Peder. Sana buradan keleş mi sıkacağım oğlum? Bir git. Ay, silahımız kapalı. Ah! Şurada. Headshot. Lan niye gitmiyor bu? Allah Allah. Ulan peder. Peder deyince aklıma şey geldi. Outlast'taki Peder Martin. Adamı asmışlardı ya. Aa, ölü adama sıkıyorum ben. Dayı Allah rahmet eylesin de ya. Aa patlat patlat şunu patlat. Patlamadı. Hala biri sıkıyor ya. Sıkmıyor mu? Ben buradan ne yapacağım? Aşağı mı? Ölürüz lan. Dur atlarsam gideriz. Yapacak başka bir şey yok. Şuradan geçemiyoruz. Oluk var. Abi, oluksuluk. Abi ben saylamam bunu ya. Öldür beni abi. Nerede save'im? Göster bana. Abi ne yapacağız? Lan müthiş can gitti ya. Ama şöyle yapacağız. Uf, ne yaptım lan? Oğlum full şey atladım. Heh, tamam. Çünkü şöyle geç. Adamlar oyun kurmuş. Ah ah. Bak be. Lan. Oğlum. Patlayıcı şeyler var. Var mı bilmiyorum da. Ben de var diyorum. Verin lan silahları. Dur bir ya, silah topladık. Adamdan keleş alamadan gittim lan. Abi olamaz böyle bir şey ya.
They think it's like a friggin' kindergarten out there.
Ha. Lan niye geçti bu?
What next? A kid with a
<laughs> Geçelim, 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 geçelim. Tamam. Burada konuşmalar dönmüş ve Chapter 6'teyiz. Sanırım burada Mona'yı kullanacağız.
I knew this place was a closed-down.
Yo, burası, ah burası. Ah, korku yeri diyeyim de çok korkutucu bir yer değil ama burası böyle aniden karşınıza bir şeyler çıkıyor. Dur, burada bir yer var. Oo, ağrı kesici bulduk. Başka ne var? Şurada bir yer var. Açılmıyor. Tamam dayı, şu kapıyı kapatalım. Olay Outlast'a döndü ha. Korkuyor insan. Neyse burada tabii böyle bir şeyler fırlayıveriyor bakın.
I felt like I was walking into a trap. I felt guilty, like I was about to get caught.
Yani gerçekten çok güzel yapmışlar. Tebrik etmek lazım. Ya, görüyor musunuz şu güzelliği? Çarpınca ne oluyor? Şey olmuyor da işte. Bak bak, gördünüz mü? Çok ya gerçekten aşırı güzel diyebiliriz. Böyle yerde kanlar. Birileri fırlayacak büyük ihtimalle. Şuralarda bir şeyler olacak. Aa, baby. Of. Olaya bak, hadi bir de beni kes lan. Neyse, burada bir yer var. Buradan indik. Ne yapacağız? Arabalar marabalar dolu. Evet, buraya girmemiz şöyle ama büyük ihtimalle kabana gireceğiz. Evet, aynen. Bakın şu güzelliğe bakın. Ne oluyor? Dibe mi gidiyor? Of of of. İnsan gözünü alıyor, ben bakmayacağım.
There had been no lock on the front door. I had wondered why the place wasn't packed with hobos and stray dogs.
Save alayım. Şurada gidelim. Ne oldu?
Little wonder.
Evet, burada bir şey gösteriyor. Hemen geçtim. Evet, burası bayağı bir karışık. Buradan geçeceğiz. Oo. Neyse. Evet. Buraları da çekil. Çekil lan. Hah. Ah, dinamiklere bir bakın. Mesela şuralara bir girip bakalım, belki ağrı kesici falan. Oha. Bir dakika bir dakika. Kapan bir daha. Kapı kapan. Burası da fırlıyor. Bak bak. Şuna bak şuna şuna. Yani next. Of of of. Gerçekten insanı bakın kapı kendisi açıldı. Büyüleyici şeyler. Max'in güzelliği ne diyor burada? Okuyamıyorum ki. Okuyayım mı yazıyor? Ne yazıyor? Of, kan dolu içerisi. Burası ne ben de bilmiyorum da. Flamingo muydu abi bunlar? Oo. Of of of.
Your past has a way of sneaking up on you.
Of, şu güzelliğe bakın, kapı kendisi açılıyor. Burada döner şeyler.
You'll hear broken echoes of it everywhere, like a bad replay.
Burada ölü birisi falan.
You get mad at everybody for lying your head, even if it's all in your head.
Buralarda şeyler var. O döner artık göz almak için yapılan şeyler var. Şunları ben geçiyorum. Buraya girdik.
When entertainment turns to a surreal reflection of your life, you're a lucky man if you can laugh at.
Evet, kapı gene kapandı. Kapı gene kapandı. Evet, ne oluyor burada?
And I weren't on speaking terms.
Oo, ne oluyor?
Or maybe the place was just too lame to be funny.
İçeri dursam ne olur? Bu şuraya saplandı.
Niye saplanmadı? Allah Allah. İyi, hadi ben gittim. Evet. Bir tane caddeye çıktık. Evet, dil. Oo, bu ne la? Abi. Git git git. Dur şuradan gideceğiz. Şuradan gideceğiz. Ah, lan çık. Çıksana Max. Save alayım çünkü bayağı almadım. Aslında ölür müyüm bilmiyorum ama büyük ihtimalle ölmeyeyim de ölmem de gene de bir save alalım biz. Nereden gideceğiz lan biz? Daha demin buradan gitmedim mi dayı? Hadi içine gireyim. Hadi lan. Allah Allah. Buradan gideceğiz. Yer var mı buralarda? O zaman dilden başka bir yere gideceğiz. Lan.
A fun house is a linear sequence of scares.
Başka bir yer mi burası? Evet.
Take it or leave it, it's the only choice given.
Sanırım başka bir yer. La araba dur dur. Niye çalıştırıyorsun?
Makes you think about free will.
Sabote ediyorsun burayı şu an.
Have no choice has been made for us because of who we are.
Camı da bayağı açtım. Özür diliyorum. Ne yapacağız? Hah. Of. Şu an bakasım gelmiyor. Burası kapalı. Buradan gideceğiz. There is no escape. Çıkış yok, kaç gibisinden bir şeyler diyor. Gerçekten çok güzel.
I was behind the backdrops, getting warm.
Şu kapı açılacak mı? Tabii ki de açılmayacak. Bir şey daha alayım. Silahım yok bu arada, bayağı da az. Ingram'la mı gideyim? Evet, öyle olsun hadi. Nereye gideceğiz? Şöyle bir şey bakalım. Hiçbir şey yok. Açıldı, burada ne var? Oo. Şu olaya bir bakın ya. Bunlar patlıyor mu? Yok. Yani burada belirli miktarda var ama bir daha sonra geliyorum, merak ettim. Bir deneyelim. Eğer gel. Of, bir tane geldi. Dur. Oo, iki tane birden attık. Dolmadı bir daha.
When I'd first met Mona, her twin sister had been killed.
Şuradan devam edeceğiz.
It must have felt like madness, schizophrenia in reverse.
Buraları sanırım bizim korkutmak için tuzak yapmışlar buraları bize diye tahmin ediyorum.
Drug herself suddenly falling silent. We had both lost our loved ones.
Bizim çatıştığımız artık düşman mümin kardeşlerimiz.
Mona's door was locked. I could have knocked, but I felt an urge to snoop around more, keep acting paranoid.
Neyse, ne oldu, bir şeyler dedi ama duymadım. Şuradan gireceğiz. Burada bir açık yer ama şurada merdiven var.
I pretended I had a choice in the matter.
Yani ben mi şuradan gideceğim? Bir şey yok ya burada. Tamam. Bak uçtum gene ya.
Kalk. Tamam. Kapıyı kapat. Şuradan bir geç. Uç buradan da Max. Burada ne var? Şunu. Kitap. Şuralarda bir şey var mı? Bunlar kırılmış lan. Yani o zaman bir şey yok. Soyunma odası gibi bir şey yani. Soyunma yeri gibi bir şey diyeyim. Oh. Şu an saat kaç ben de bilmiyorum ha. Okula geç kalmayayım da. Artık okula. Ah, nereye gidiyorum ben? Ah. Geldiğim yere doğru gidiyorum. Evet, yerde bir ağrı kesici bulduk. Daha doğrusu yerde pek sayılmaz da. İçecek bir şey var mı? Yok. Evet, burada bir şey var.
The weapons and explosives in her workroom left no questions about her vocation.
Televizyon. Aa, ağrı kesici. Daha demin ki. Aha, bir tane daha buldum. Silah var. Silah da aldık. O Ingram mı ne o? MP5. Of. Of, hayranım sana MP. MP5. Neyse, şuralarda bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Evet, çıkalım, ne yapacağız? Burası kilitli. Box öldü. Buradan mı gidiyoruz? Evet, bir şeyler oldu. Bir ara video girdi. Evet, bekliyoruz.
You have
Mona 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 Mona, geç geç geç.
You have to.
Evet, Chapter 7'ye geçtik. Dilerseniz yayınımızı burada sonlandıralım. Çünkü bunu chapter chapter yapacağız. Chapter 7'de bitirelim. Bir dahaki bölüm Chapter 8, 9, 10 ve artık oyunumuzu bitirelim.
She wasn't telling me the whole
Şöyle bir bakalım ne olmuş, neler olacak. Sanırım burada Mona ablamızı kontrol edeceğiz. Evet, burada Mona ile bir iş yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi tamam. Ben burada bir save'imi alayım. Artık burada yayınımızı sonlandıralım. Abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi biz bir oyun siteyiz. Oyun sitesiyiz. Özür diliyorum. Sitenin altında normal sitemiz, Facebook sitemiz, zaten YouTube sitemiz sizin alt mesajda olacak. Abone olmayı unutmayın. Facebook sayfamızda bir şey var, gönderi var. Siz de sayfamızı beğenin ve Watch Dogs PC oyununu kazanma şansını siz de yakalayın. Şimdi kazanma şansınız %90 ileriki zamanlara göre daha fazla. Neden derseniz çünkü daha sayfada çok kişi yok. Neredeyse kimse yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.